Gel.
Sayın savcım, beni emretmişsiniz. Ne?
Oo, beyefendi. Bizim memurlar seni yakalayana kadar uşaklar perişan oldu ya. Ula sen hiç utanmıyor musun? He? Aynı giyim mağazasına üç defa girip çıkıyor. Terbiyesiz herif. Hadi bir defa girdin diyelim yani. He?
Ya çok ağır olmadım efendim yani.
Ne ağırı? Hiç utanmadın mı ula?
Ya tamam da efendim yani benim o mağazaya 3 defa girmemde benim bir kabahatim yok ki.
Ulan nasıl senin bir kabahatin yok? Ha burada kamera kayıtlarını izliyoruz. Aynı giyim mağazasına üç defa girip çıkmışsın.
Ya tamam efendim, ben 3 defa girdim ama benim asıl niyetim bir defa girmekti. Sonradan 3 defa girdik işte.
Nasıl yani bir defa girmekti de sonra üç defa girdik?
Ya hep benim karının kabahati.
Nasıl yani? Ulan nasıl senin karının kabahati? Sen kafaya mı üşüttün? Bir de şimdi karına mı iftira atmaya çalışıyorsun? Kamera kayıtlarında hep sen görünüyorsun. Karın görünmüyor ki.
Yok yok öyle değil efendim. Benim karının doğum günüydü. Benim de cebimde param yoktu. Ben de giyim mağazasına girdim. O bir tane elbise çaldım. Ama ondan sonra beni 2 defa değiştirmeye yolladı.
Nasıl?